Ben Akpınar Köyü Muhtarı Ümit Baki. 6 mezramız, toplamda 7 köyün muhtarıyım. Tarımla ilgili sulama sıkıntımız var. Burası çiftçilik ve tarım bölgesi. 7 köyümüzde toplamda 10 bine yakın meyve ağaçlarımız var. Ve halen 2024 modern tarım çağında olmamıza rağmen ilkel sulama yapıyoruz. İlkel sulama kanallarımız yaklaşık en kısa kanalımız 3 kilometre. Kaynaktan merkez köye, yani bahçemize su gelene kadar toprak suyu emiyor ve ya da buhar olup uçuyor. Bu da tabii ki suyun azalmasına ve verim almamamıza neden oluyor. Bu da göçe neden oluyor ve çiftçiliğin, tarımın bitmesine neden olur. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bize bu konuda yardımcı olsunlar. Çünkü burası çiftçilik ve tarım bölgesi. 7 köyümüzde internet altyapısı yok. 5 köyümüzde de şebeke çekmiyor merkez köy olmak üzere. Burası deprem bölgesi. Allah korusun ileride bir gün eğer deprem olursa 7 köyümüzde de hiç kimseyle iletişim kuramayız. Bu da çok büyük felaketlere yol açar. Öğrencilerimiz derslerine çalışamıyor. 2024 teknoloji çağında olmamıza rağmen halen internet ve şebeke sıkıntısı çekiyoruz. Gerçekten internet bir istek değil, ihtiyaç olmuş. Öğrencilerimiz genel tekrarlarını yapamıyorlar. Merkezdeki interneti olan çocuklarımızla buradaki çocuklarımız sınava girdiklerinde aynı eşitlikte sınava giremiyorlar. Bu da çok büyük adaletsizliğe neden oluyor. Yetkililer bu konuda bize yardımcı olurlarsa çok minnettar oluruz.